Merhaba kıymetli arkadaşlar, Learn English With Me kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hepinizin keyfi yerindedir arkadaşlar. Biliyorsunuz 10 Ekim'de YDS sınavı var ve sınava az bir süre kaldı. Ben de sizler için yine çok faydalı, güzel olduğunu düşündüğüm bir video hazırladım. Bugün video formatımızı biraz değiştirdik. Umarım bu yeni video formatımızı da beğenirsiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz ne? Hemen kısaca ondan bahsedeyim. Şimdi bu YDS, YÖKDİL, YDT gibi yabancı dil sınavlarına girip de şöyle diyen arkadaşlardansanız bu video tam sizin için kıymetli arkadaşlar. Bakın sınava girip hocam ben bir cümleyi okuyorum. Cümlenin içindeki bütün kelimeleri, bütün phrasal verb'leri biliyorum ama o cümleyi gene de anlamıyorum. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Neredeyse kafayı yiyeceğim diyorsanız bu video dediğim gibi tam sizin için. Çünkü bu videoda arkadaşlar YDS sınavında en çok çıkan kelimeler, en çok çıkan phrasal verb'ler değil. YDS sınavında ya da YÖKDİL sınavında, YDT sınavında en çok sorulan cümle kalıpları, cümle yapıları. Şimdi biliyorsunuz YDS, YÖKDİL, YDT gibi sınavlar ben her zaman söylüyorum. Sizin çok İngilizce seviyenizi ölçen, çok yenilikçi veya seviye tespit edici sınavlar değil. Bunlar belli başlı cümle kalıplarını döndürüp dolaştırıp sizin önünüze koyuyorlar temcit pilavı gibi. Siz de bunu bilmediğiniz için sürekli yanlış yapıyorsunuz, hata yapıyorsunuz. Ama bugünkü dersimizde ben sizler için de arkadaşlar aşağı yukarı 10 yıldır, son 10 yılda yabancı dil sınavlarında çıkmış birçok cümle kalıbını inceledim ve en çok sorulan cümle kalıpları, cümle yapıları, cümleleri sizler için çıkardım. Umuyorum sizin için çok faydalı olacaktır. Lütfen dersi dikkatli bir şekilde izleyin arkadaşlar. Bir de hemen şunu söyleyeyim. Bu cümle kalıpları hocam sınavda nerede karşımıza çıkıyor? Okuma parçalarını çok iyi anlamanızda karşınıza çıkıyor. Özellikle çeviri sorularını doğru yapmanız da çok önemli. Sınavın hemen hemen şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kelime soruları dahil bütün soruları doğru yapmanız için çok önemli bir konu. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyelim arkadaşlar. Şimdi birinci cümle kalıbımız şu. Achieve and maintain competitive advantage. Bu ne anlama geliyor? Bu tür cümleleri sınavda çok görürsünüz. Rekabet üstünlüğünü elde edip sürdürmek. Competitive advantage. Burada bilmeniz gereken yapı bu. Rekabet üstünlüğü, achieve and maintain. Rekabet üstünlüğünü elde edip sürdürmek. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde. Şimdi bakın burada mesela kelimelerin hepsini hemen hemen biliyorsunuzdur. Fakat çeviriyi bu şekilde yapmakta birazcık zorlanıyor olabilirsiniz. Çünkü bu böyle işte kalıplaşmış bir yapı ifade olarak sınavlarda karşımıza çıkıyor. İkinci cümlemiz arkadaşlar şu. Studies conducted in England, in US, in Canada ve benzeri etc. Bunun anlamı da şu arkadaşlar. İngiltere'de, Amerika'da, Kanada'da yapılmış çalışmalar. Studies conducted. Conducted yapılmış, gerçekleştirilmiş çalışmalar demek. Bu şekilde bunu bilmenizde fayda var. Cümlenin arkasından gelebilir. Çalışmalar işte nokta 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 diye devam edebilir arkadaşlar. Üçüncü cümlemiz şu. Irish, Turkish ve benzeri işte herhangi bir ülke gelir arkadaşlar. Traditional music, bu müzik de değişebilir. Başka bir şey gelebilir.
As it is known today is the result of. Bunun anlamı da şu. Günümüzde bilinen geleneksel Türk müziği nokta noktanın sonucudur. İşte geleneksel Türk resmi vesairesi, tiyatrosu nokta noktanın sonucudur. Bu anlama geliyor. Uzunca bir yapı ama bilirseniz, gördüğünüz zaman aşina olursanız rahatlıkla anlayabilirsiniz. Diğeri arkadaşlar, dördüncü cümlemiz şu. One of the most splendid civilization of the ancient world. Eski dünyanın en muhteşem uygarlıklarından biri. Biliyorsunuz bu yabancı dil sınavlarında eski uygarlıklar, işte eski dünya, eski uygarlıklar konuları çok fazla bahsediliyor ve bu cümle yapısı çok fazla karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Diğer cümlemiz Studies have shown that. Çalışmalar şunu göstermiştir ya da gösteriyor ki. Burada işte arkadaşlar present perfect tense kullanılıyor. O yüzden geçmişte olup devam eden, bize haber bildiren bir yapı olduğu için bu şekilde çeviriyoruz. Studies have shown that. Çalışmalar şunu göstermiştir ki ya da gösteriyor ki, arkasından cümle devam eder arkadaşlar. Bu cümle genelde paragraf başlarında çok fazla, okuma parçalarında paragraf başlarında çok fazla karşımıza çıkıyor. Diğer arkadaşlar, diğer cümlemiz Labor unions organized a strike. Burada arkadaşlar bilmeniz gereken yapı labor unions, yani işçi sendikaları. Ne diyor, anlamı ne bunun arkadaşlar? İşçi sendikaları bir grev düzenlediler, greve gittiler veya bir grev organize ettiler. Bu şekilde bu cümleyi de yorumlayabiliriz. Diğer arkadaşlar 7. cümlemiz often goes unrecognized. Nokta nokta öncesinde bir şey gelir. Often goes unrecognized. Bunun anlamı da şu arkadaşlar. Sıklıkla unutulan, ihmal edilen, hatırlanmayan, göz ardı edilen anlamına geliyor. Mesela işte küresel ısınmanın etkileri sıklıkla insanlar tarafından göz ardı edilir, hatırlanmaz, umursanmaz, unrecognized. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da bu şekilde bilmekte fayda var. Diğeri in traditional societies nokta nokta şeklinde devam eder. Bunun anlamı da şu. Geleneksel toplumlarda, işte geleneksel toplumlarda şöyle şöyle oluyor. İnsan ilişkileri böyledir, iletişim böyledir vesaire diye cümle devam eder arkadaşlar. Tamam. Şimdi diğer cümlemize bakalım. 9. cümlemiz arkadaşlar. Depression seems to increase the risk of heart problems. Burada da arkadaşlar bakın bilmemiz gereken yapı aslında seems to yapısı. Bunu da şöyle çevirebiliriz bu cümleyi arkadaşlar. Depresyon kalp sorunlarını arttırıyor gibi görünüyor. Yani seems to arttırıyor gibi görünüyor. Yani öyle bir izlenim veriyor. Burada heart problem olmaz da arkadaşlar health problem olur. Başka şeyler olur. Buradaki bazı kelimeler değişebilir ama yapı, cümle bu anlama geliyor kıymetli arkadaşlar. Diğerine bakalım.
10. cümlemize. The game of chess is said to be one of the oldest games of skills. Bunu da şu şekilde çevirebiliriz. Satranç oyununun en eski yetenek oyunlarından biri olduğu söyleniyor. Burada işte devrik yapılar, pasif yapılar vesaire filan kullanılıyor kafanızı karıştırmak için. Bu cümle yapısına aşina olmanız önemli arkadaşlar. İşte satranç oyununun en eski yetenek oyunlarından biri olduğu söyleniyor. Is said to be. Burada kafa karıştıran kısım bu. Bu şekilde bilirseniz size büyük avantaj sağlar. Peki diğer cümlemize bakalım arkadaşlar. A large amount of natural resources. Büyük miktarda doğal kaynaklar. Şimdi burada natural resources yerine başka şeyler de kullanabilirsiniz. A large amount of energy olabilir. A large amount of effort olabilir. Buradaki bu kısım değişebilir fakat a large amount of bilmeniz gereken kısım büyük miktarda, büyük oranda demek arkadaşlar. Peki diğer cümlemize bakalım. More than ever before. Bu da arkadaşlar şimdi buradaki more than ever before kelimelerini biliyoruz ama bir araya getirince cümle bazen anlamlı bir cümle gibi gelmeyebilir. Bunun anlamı da arkadaşlar hiç olmadığı kadar. Hiç olmadığı kadar nokta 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 şeklinde veya öncesinde bir şey gelebilir. Son cümlemiz arkadaşlar sizler için çıkardığım sınavlarda en çok çıkan cümlelerden en sonuncusu da şu arkadaşlar. Proposed new laws. Bu da şu arkadaşlar, önerilen yeni kanunlar. Burada proposed önerilen, öne sürülen, tavsiye edilen demek. New laws yani önerilen yeni kanunlar nokta nokta şunları getiriyor, şöyle faydalar sağlıyor, böyle faydalar sağlıyor gibi anlamlara geliyor arkadaşlar. Şimdi videomuzu çok uzatmıyorum. Hem de kafanızı fazla karıştırmamak adına arkadaşlar bu kadar cümle çıkardım. Bu cümleler emin olun sınavlarda öyle ya da böyle birazcık belki kelimeler değişebilir ama mutlaka karşınıza çıkar. Bu cümleleri öğrenirseniz gördüğünüz gibi hep top 13 tane cümle sınavdaki soruları kolaylıkla yapmanız açısından <clears throat> size çok büyük faydalar sağlayacak arkadaşlar. Umarım herkesin sınavı güzel geçer. Bir aksilik olmaz. Herkes istediği puanı ve daha yukarısını alır. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sınavda şimdiden hepinize başarılar diliyorum.